Yaşamaktan öte özür bulamayınca aşka... ...sonuçları bir bir gözden geçiriyorum. Pulluklarla devreyen toprağın ıslaklığındaki can... ...madenlerin buharından elde edilen büyü... ...bazı yasak kitapların verdiği dinç duygular... ...nelerse ki yaşamak sözüne asi kılan... ...nelerse ki lekesiz, umutlu ve budala... ...denedim soğuk sular dökünüp fırladım sokaklara. Sorular sordum nice kara sıfatları üstüme alaraktan. İpte boynum, ağzım şehvet yalaklarında çatlaştım, and içip ayna kırdım. Doğadan bir vahiy bekledimse boşuna. Baktım akşam, herkesin kabul ettiği kadar akşamdı. Hiçbir meşru yanı kalmamıştı hayatımın. Sözlerimin anlamı beni ürkütüyor. Öylesine hazırlıklı değilim daha.